Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Herkese selam.
Niye geç geliyor Kingo? Ayıkamadın.
Ya bir an başka bir şeyle uğraşıyordum bir yandan. Önemli bir işim vardı.
Ha tamam o zaman. Yayınımız hız kesmeden inanılmaz hızlı devam ediyor. Öyle böyle hızlı değiliz.
Full artı full hızlı, inanılmaz hızlıyız. Bugün ne gibiyiz Umut'um?
Bugün İmam bayıldı gibiyiz.
Oo,
Bugün İmam bayıldı gibiyiz ama full ayığız.
ayıktayız.
Sıradaki şarkımız az önce Eray'la Mansur kardeşcanların şarkısını dinledik. Sırada Ceg var. Ceg'in Luxuria ya da nasıl okunuyorsa öyle olan şarkısını dinleyeceğiz. Bu şarkı yine Ömer Çelik'in yönetmen albümünün bir parçası. Bu arada o şarkılardan sadece Şehinşah'ın ve Allame'ninkini attık. Ama arkadaşlar biz yayında diğer işleri de inceledik.
Hepsini dinliyoruz.
Yayınlara gelseydiniz siz de görürdünüz onlara ne dedik ne demedik ama gelirseniz bazı şeyler de yayına gelenlere, değil mi dostum?
Bazen de yayına gelenle gelmeyen arasında ufak da bir fark olsun.
Değil mi? Neyse, Luxuria zaten diğer videoları izlediyseniz bu albüm hakkında çok bahsettik. Ne olduğunu merak eden varsa buradan okur. Luxuria şehvet demekmiş. Bakalım.
CG'de yakışan bir şey olmuş.
Ceg'e keşke kibiri verselerdi. Çok daha güzel otururdu. Hadi bakalım.
Şehvet, dokunmak değil hayal etmek.
Ne oluyor ya?
Başkan bu direkt seks.
Abi neyse. Bunlar buraya yüklediyse biz de yükleriz amına koyayım, bir şey olmadığına göre.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Teslimiyet. Beni durduran hiçbir şey yok. Şehvet, sabretmek. Yasak değil ama tehlikeli.
Anasının.
Ceg nerede ya?
Ömer abi zorla mı çekiyorsun abi? Ne iş?
Ben ve sen başrollük. Hadi dans et ve başlangıç. Çoktandır taş gönlüm, herkes çok aç gözlü. Çoktandır aşk öldü ya.
Vajinal eroinim. Havuzun başında sevişiyoruz, bu marjinal erotinim. Aşırı serotonin, aşırı dopaminim. Saçına dokunup çekiyorum kokunu, bu benim kokainim. Şehvet, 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 şehvet. Lap dance hadi dans et, beni chill benle mesin. Şehvet, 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 şehvet. Bad bitch hafif meşrep, beni iş benle cezbe. Şehvet, şehvet, bardağım dolu Jack'ten.
Bu kadar da Bu kadar da Flodak izlemeyelim bu klibi diye durdurdum.
Ne oluyor ya?
Yanlış anlaşılabilir. Şimdi şarkı hakkındaki yorumum iyi.
Şarkı güzel. Kıyak.
Klip hakkındaki yorumumu en son yapmak istiyorum. Şarkı da iyi devam ediyor.
Tamam.
Ağzına sağlık Volkan ağabey.
Mangır dolu cepte, bana volkan diyecekti. Zevkten acı çek.
Özür dilerim.
<laughs> Oğlum makara mı?
Ağzına sağlık Ceg ağabey.
<laughs> Makara mı?
<laughs> Allah çarpsın dinlemedim ya. Nasıl inandırırsın şimdi? Vallahi dinlemedim amına koyayım. Neyse, güzel bir enstantane.
<laughs>
<laughs> Güzel bir sekans.
Güzel bir sekans yaşandı.
Hem cehennem hem cennet, hem aşk hem nefret. Bu hate fuck ve şehvet. Lanetlendim hep kusandım. Zaten bozuktu hep ruh sağlığım. Zevk tutsaktı hep bu zaafım. Yetmiyor sanki bir memur sanmı. Blowjob sanki bir mektup zarfı. Yapıyorum adamı high. Ve dönüştürecek beni kurtardı mı bu gece?
Batum hoş geldin. Yetiştin pornoya.
Batu merhaba.
<laughs> Abi bu ne amına koyayım kanka.
Harbi, harbi porno ya bu.
Yani bunu sıkıntı olmayacak mı ya bu YouTube'da? Ömer ağabey. Sıkıntı olmasın.
Olmaz ki, yüklemiş herhalde ya.
Hayırlısı ya.
Bu dolunay. Şu anda kafam uzay, onun da kafası high. Yutkunup komşular polisi arayacak, tutkulu doggy style. Gece
<laughs> Ananın da amına koyayım.
Oha! Oha! Başkan bu harbi seks.
<laughs> Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
döndüğümde Yorgun olacağım jetlag. Beni terapideymiş gibi gevşet. Son yaptığın dehşet. Hadi tekrar yap şunu şekle. Bütün kirli arzuları keşfet. Hadi dans et, hadi shake it. Bu şeytani şehvet. Şehvet, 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 şehvet. Lap dance, hadi dans et. Beni chill benle mesen. Şehvet, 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 şehvet. Bad bitch, hafif meşrep. Beni iş benle cezbet. Şehvet, şehvet. Bardağım dolu Jack'ten, mangır dolu cepte. Bana volkan diyecekti. Zevkten acı çekme. Hem cehennem hem cennet. Hem aşk hem nefret. Bu hate fuck ve şehvet.
Sandalyeye bağlamalı işler var ya.
Şurayı geçebilir miyiz? Heh. Abi şimdi çok şey yorumlar yapacağım, çok ayıp olacak yani. Çok ayıplı yorumlar yapacağım. Nasıl düzgün yorum yapılır bilmiyorum klip hakkında. Hani mesela
Nasıl, ne kadar ayıplı yorumlar yapabilirsin ki bunun üzerine daha fazla?
<laughs> o da doğru. <laughs> Ama şimdi şöyle atıyorum, Allame'nin klip inanılmazdı. CGI'ler, onlar bunlar, efektler, ortam falan, prodüksiyon inanılmazdı. Şehinşah keza öyle. Eftalya Yağcı'nınki de mesela öyleydi. Para mı bitti acaba Ömer abinin?
Manyak mısın oğlum? Bu klibi çekmek daha pahalıdır.
<laughs> Bu klibin masrafı ben sana yazarım ya brom. <laughs> WhatsApp'tan. <laughs> Şimdi hani burada oyuncu hanımefendiler çok iyi oynamış. Herhangi bir yanlış söylemde bulunup hakaret seviyesinde bir şey konuşmak istemiyorum. Saygısızlık etmek istemiyorum. Sanatın her türlüsüne saygı duyuyoruz.
Tabii ki.
Çok da sanatsal bir klip olmuş bir yandan. Onun dışında
Ya şehvete uymuş.
tabii canım şehvetli bir klip olmuş. Şehvetli bir şarkı olmuş. Ceg 3 dakika 42 saniye boyunca burada cayır cayır anlatıyor yani. Anlatırken gösteriyor da.
Evet. Uygulamalı öğretim.
İşte abi bir rapçi bunu yapacak.
Sanat dediğin budur işte.
Toplumun aynısı <laughs> olacak rapçi, anladın mı? <laughs> Ya amına koyayım. <laughs> Daha bitmedi klip. Daha bir 24 saniye var. Devam edelim bakalım daha ne gelecek.
Ev mi yandı?
Oh be.
Ya şimdi konsept şey yani günahların en kötüleri, 7 en büyük günah.
Ev yandı. Evet.
Şehvet de onlardan biri. Hani <laughs> bu kadar zina edersen evde yanar mı? <laughs>
<laughs> Depremlerde hep bunlar yüzünden mi oluyor?
Bilmiyorum. Bu arada bunun şeyi de varmış. 7 büyük günah ve 7 büyük erdem olarak geçiyormuş.
Evet.
İşte hepsinin tam karşılığı yani olarak 7 büyük de erdem varmış. İnşallah abi 7 büyük erdeme de bir albüm yapar.
Yedi büyük erdem mi tam karşıtları aslında.
Aynen, güzel olabilir mesela öyle bir konsept daha yapsa. Beğendim. Yine klip çok güzeldi.
Fazla efendi olur.
Onu ceg'e vermesin ama. Onu ceg'e vermesin.
Bakalım.
Onu daha efendi, onu daha efendi bir rapçi.
Bakacağız.
Bu arada cidden ciddi yorum yaparsam bir saniye.
Şarkı güzeldi. Ben şarkıyı bayağı beğendim. Ne oldu ya? Nereye gittik?
Çay droplandı bir anda. Valide hanım sağ olsun çay dropladı bana.
Bu sıcakta asla çay içmeyiz.
Harareti alır kolpasını bilir misin Kingo?
O çay bu çay değil kolpasını bilir misin?
Bilirim, bilirim. Ben de ona inananlardanım. Şarkı hakkında ve klip hakkında şarkı çok güzeldi. Ceg ağabeyin ağzına sağlık. Onun dışında <clears throat> Ömer Çelik'in kamerasına sağlık, fikrine sağlık. Bize böyle güzel bir klip izletti. Ne diyeyim ki?
Gözlerimiz biraz şenlendi. Yalan yok.
Gözlerimiz şenlendi. Neydi o amına koyayım? Şehinşah'ın projede sürekli bir yerlerden bir şey geliyor falan. Ne güzel bak burada. Hanımefendiler 10 numarada oynamış rolünü.
10 numara.
Kendilerini kutluyorum ya. <laughs> Yani maşallah. Ama amına koyayım. Mesela Ezel'in Geceleri hatırlıyorsundur. Orada
Evet.
iki tane kadın öpüştü amına koyayım. YouTube anasını ağlattı şarkının klibi kaldırdı 50 tane kişi sonra yükledi. Ezel Geceler silinen video. Vallahi bu son. <laughs> Böyle şey oldu.
Oğlum Ezel Geceler ne zaman çıktı? Şimdi yıl kaç? Ya biraz da toplum da değişti.
Değil mi?
Dünya değişti.
Doğru diyorsun. Ahir zaman ne zorsun ya.
İşte
Neyse, daha da makara yapılabilir ama yeterli makarayı biz yaptığımızı düşünüyoruz.
yaptık yaptık kafi.
Siz bize destek olmak isterseniz bu arada arkadaşlar bakın ben bu şarkıyı şu an beğeniyorum. Siz de aynısını uygulayarak bu videoyu beğenebilirsiniz. Tamam mı? Onun dışında yorum yapabilirsiniz.
Onun dışında <laughs> ya kameraya ne öyle geldin, aklı gitti milletin ama. Onun dışında yorum yaparsanız güzel olur. Insta'dan bizi takip ederseniz mesela yayın açtığımızda görürsünüz. Gelirsiniz burada makara muhabbet yaparız beraber. Bilginiz olsun. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere.
Bye bye.